Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bitcoin maalesef tekrar düşüş trendine girmiş durumda. Aşağı yönlü hareket devam ediyor. Gün itibariyle, daha doğrusu bugün itibariyle 18.300 dolarlara kadar gerileyen bir Bitcoin fiyatlaması görmüş olduk. Peki Bitcoin niye geriliyor? Bundan sonra bu gerileme devam edecek mi? Hedef seviyeler neresi? Şöyle bir piyasaya bakacağız. Tabii çarşamba günü FED toplantısı var. Herkesin gözü kulağı orada. Sadece kripto para ekosisteminin değil, bütün finans piyasalarının gözü kulağı şu anda FED toplantısına çevrilmiş durumda. Peki alternatifler neler? Hangi durumda, hangi şekilde fiyat hareketleri karşımıza çıkar? Hepsini konuşacağız. Şöyle bir gündem değerlendirmesi yapacağız. Altuğ, nasılsın, iyi misin?
İyi diyelim, iyi olalım Oytun ama tabii piyasa kötüyken çok da iyi olamıyoruz. Ayı sezonu çok sert bir şekilde devam ediyor. FED toplantısı öncesi genel olarak böyle bir dolara kaçma, doların kuvvetlenme eğilimi bir kez daha fiyatlandı diyebiliriz herhalde. Şöyle piyasadaki diğer haberlere bir iki bakalım diyorum önce. Tabii çok bir şey yok. Bu ara gündem birazcık açıkçası sevimsiz yani.
Bütün gündem FED. Çarşamba günü herkes kilitlenmiş ama bir iki haberimiz var. Onları konuşalım. Ondan sonra FED tarafına şöyle bir girelim.
Evet, ufak haberlerden neden bahsedebiliriz? Luna ile alakalı bir haber verebiliriz. Luna kurucusu Do Kwon'u biliyorsunuz. Kore polisi peşine düşmüştü. Geçen gün bir açıklama yaptı. Ben kaçmıyorum ki falan fıstık dedi ama gelen son haberlere göre Güney Kore devleti Do Kwon için kırmızı bülten sürecine başlattı. Singapur'da olduğu iddia ediyordu ama Singapur'da olmadığı da ortaya çıktı. Genel olarak gitmek istemediğini söylüyor. Kaçmaya devam ediyor. Ya bildiğin kripto paranın kurucusu kaçak durumuna düştü böyle. Kırmızı bülten falan çıkartıyorlar. Gerçekten çok fantastik işler var. Tabii ki bu sürecin sonunda bu kadar kaçmasının hani söylediği kadar masum olsa niye kaçıyor? Niye yani açıklayamayacağı bir şey yoksa neden böyle kaçak hayatı yaşıyor diye bazı tabii ki sorular geliyor akla. O yüzden Luna ile ilgili daha böyle FUD dalgası uzun süre sürecek gibi duruyor.
Evet, olur böyle vakalar. Kore polisi yakalar diyelim. Bu hafta sonu biz Singapur'dayız. Eğer onu orada görürsek ensesinden <laughs> tuttuğumuz gibi.
Evet. Sıkıştıracağız bütün Luna mağdurları için ama gelmez.
Tabii, ensesinden tuttuğumuz gibi biraz hırpalayıp Singapur Emniyet Teşkilatı'na <laughs> teslim ederiz.
Gelse keşke.
Sokaklarda yakalarsak ya da etkinlikte falan denk gelirsek, etkinliğe gelmez tabii de bir yerde yakalarsak biz onu sorumlu bir vatandaş olarak Singapur Emniyet Teşkilatı'na teslim ederiz.
Evet.
Evet.
Evet, bu arada Kiyosaki tabii kripto paralarla alakalı bir Bitcoin optimisti dersek yanlış bir şey söylemiş olmayız. Kiyosaki ile alakalı. Bununla alakalı yaptığı yayınlarda da hep Bitcoin ile alakalı olumlu güzellemeler yapıyor. Şimdi yine bir tweet attı. Artık bilmiyorum yani Kiyosaki'nin söylemleri haber niteliği taşıyor mu? Çünkü tarafı çok net. Ama şöyle bir şey söylüyor. Bu sefer Fed'e ağır girişti ve dedi ki Fed'in yaptığı dedi hamleler bir kısır döngüye yol açıyor. Ve dedi malum sonu dedi daha da hızlandırıyor ve dedi önümüzdeki süreçte malum sondan kastı da doların diyor hegemonyası bitecek. Doların diyor çok güçsüzleşeceği bir sürece doğru diyor hep beraber diyor gireceğiz. Ve diyor bu sürecin sonunda da diyor Bitcoin diyor bu işten diyor çok karlı çıkacak, altın diyor karlı çıkacak, gümüş karlı çıkacak. Sözün özü diyor gidin diyor altın alın, gidin diyor Bitcoin alın, gidin diyor gümüş alın, dolardan diyor kaçın. Ben burada Kiyosaki'ye katılıyorum. Ben de aynı fikirdeyim. Ama bunun hangi vadede olacağıyla alakalı bunu tarih gösterecek. Yani ben evet şu an dolar çok güçleniyor. Ama bu güçlenmenin de ben artık yavaş yavaş sınırına geldiğimizi düşünüyorum. Yani bundan sonra artık dolar nereye kadar güçlenecek? Çünkü birazdan FED kararını yorumlayacağımız zaman daha detaylara tabii ki gireceğiz. Ama önümüzdeki süreçte Fed ne kadar faiz arttırırsa arttırsın resesyon geliyor kardeşim. Resesyon geliyor yani bütün dünyada resesyon geliyor ki Avrupa tarafında bu çok daha ağır hissedilecek gibi gözüküyor. İşte enerji krizi bilmem ne falan. O yüzden ben Kiyosaki'ye katılıyorum. Önümüzdeki süreçte hakikaten sadece dolar değil yani bu fiyat paraların zayıfladığı bir döneme kripto paralar karşısında ve değerli emtialar karşısında gireceğiz diye düşünüyorum. Ama işte bunun vadesi ne kadar sürede olacak onu hep beraber göreceğiz.
Ya ben çok katılmıyorum Kiyosaki'ye bu durumda. Neye katılmıyorum? Ya söylediği doğru çıkacak zaten. Kesinlikle çıkacak da. Önemli olan ne zaman, nereden çıkacağı yani. Şimdi dolar endeksi yükseliyor, yükseliyor.
Tabii. Ne demek?
Yani böyle bir sene boyunca bütün piyasalar düşüyor, düşüyor.
Katılıyorum ya oğlum sen. Katılıyorum ya.
Ondan sonra tabii ki elbet bir gevşeme gelecek.
Sen
Aa ben bildim mi olacak yani o zaman. Bence de olacak da.
dolarcı mısın sen? Sen dolarcı mısın ya? Fiyat paracı mısın sen?
Ya sonuçta bir gerçek var. Önümüzdeki 6 ay falan daha bu sertleşmeye devam edecek. 6 ay demiyor en azından. Yılbaşına kadar böyle gidecek. Hatta hani nasıl olsa dolar, çünkü biz hatırlıyorum 3 ay önce de Kiyosaki dolar güçsüzleşecek Bitcoin alın demişti şimdi aynı mantıkla. Mantık aynıydı. Doğru söylüyordu. O zaman da doğru söylüyordu da yani dolar nasıl olsa güçsüzleşecek diye şimdi doların yükselen trendinde de dolara karşı pozisyon almanın anlamı yok.
Biraz <laughs> <laughs> vade ya cephe olarak doğru cephede de vadeyi bir türlü tutturamıyor. Bizdeki şeye benziyor. Bu ev fiyatları düşecekçiler var ya. Ev fiyatları düşecek de kardeşim 3 yıldır düşecek diyorsunuz. Düşmedi, durmadan artıyor. Ev fiyatları dolar bazında artıyor yani. Onu söylüyorum ben de. Elbette ki günün birinde bu ev fiyatları düşecek de ne zaman düşecek? Kiyosaki'nin durumu da bizdeki şeycilere benziyor.
Tam öyle bir muhabbet var yani. Altın yükselecek yükselecek diyor.
Gayrimenkul.
Altın düşüyor sürekli. <laughs> Yani Hani tabii ki bir yerden sonra bu kadar sıkılaşma, resesyon getirince açacaklar para musluklarını, bu tersine dönecek.
Son
Bütün piyasalara boğa gelecek. Kiyosaki de ben bildim diyecek ama Kiyosaki'nin alın dediği seviyelerden almaya başlayanlar ne kadar mutlu olur ondan çok emin değilim.
İşte ben de o yüzden yorumlarken hep vadeye bakmak lazım diyorum. Yoksa Kiyosaki'nin dediği muhakkak çıkacak. Çünkü aynı cephedeyiz. Aynı cephedeyiz değil mi? Sen fiyat paracı değilsin. Kriptocusun sen de.
Yok, ben Japonyancıyım.
<laughs>
O zaman ufaktan analize doğru gidelim mi?
Peki.
Bir bakalım fiyatlara. Daha doğrusu fiyatlarda çok bir şey yok da biraz Fed konuşalım fiyatlara girmişken.
Peki. Peki o zaman şöyle bir fiyatlanma kısmına bir genel kapsamıyla girelim. Hem Fed'i konuşalım hem fiyatlanma tarafını konuşalım. Fiyatlar zaten pek iç açmıyor. Nereye kadar böyle gidecek? Daha da düşecek mi? O şekilde yorumlamalarımıza başlayalım.
Evet, bu hafta Merkez Bankaları haftası. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın da var, Amerika'da da var, Japonya'da da var. Merkez bankaları bu dönemde önemli faiz kararları verecekler. Mesela İngiltere'den tarihin en büyük faiz artışı bekleniyor diye bir başlık var önümde. Çünkü İngiliz sterlini dolar karşısında son 30 yılın mı ne kadar en kötü durumunda. Dolar karşısında şu an %80 0.75, %20'de işte bir 100 baz puan artık fiyatlandığını görüyoruz. Bu onun fiyatlaması aslında. En son enflasyon verilerinin, o tüketici rakamlarının kötü gelmesi şunu kaşıdı piyasada. Geçen faiz arttırdılar ama etkilemedi. Demek ki daha sert girişecekleri şu an piyasa fiyatlıyor. Maalesef benim o beklediğim 0.50 gelmeyecek gibi. Şu an dediğim gibi %80 0.75, %20 gibi bir oranda bir baz puan bekliyor. %50 0.50 bekleyen de pek yok. Öyle bir şey gelecek gibi değil. Hatta bundan bir sonrakinde de gene en az 0.50 gelir gibi bir beklenti var. Yani sözün özü yılbaşına kadar Fed'de bir sıkılaşma bekleniyor. Hani Biden seçim dönemi biraz gevşer vesaire bir ihtimal diyorduk. Ama ilginç bir şekilde geçen zaten ardı ardına konuştular. Hem Fed hem Biden benzer şekilde Amerikan vatandaşları hazır olsun. Ekonomik durgunluk biraz gelebilir. Yapacak bir şey yok. Biz bu enflasyonla mücadele için bir süre sıkacağız dediler piyasayı. Tabii ki bunun bütün etkisini görüyoruz. Dolar karşısında fiyatlanan her şey düşüyor. Bitcoin senin söylediğin gibi 18.300'lere bir yerlere gitti. Sonra tekrar 19.000'lere geri topladı ama yani ciddi bir düşüş yaşandı. Keza diğer varlıklarda da benzer bir düşüş söz konusu. Ve büyük ihtimalle bir 3 ay daha biz benzer bir süreç göreceğiz. Maalesef ayıdan çıkamıyoruz. Bu piyasada kolay kolay bir şeyin sıyrılıp gitmesi kolay değil. Olumlu olarak ne bekleyebiliriz? İşte artık FED toplantısından sonra önümüzdeki ay için belki biraz daha güvercin bir açıklama yapar. Belki biz resesyondan çekiniyoruz, o yüzden biraz sakin gideceğiz der. Bir şey der de piyasa fiyatlar.
Ama şu an için 0.75 en azından fiyatlanmış gözüküyor. Bu ortamda da ciddi bir yükseliş için bir haber gelmeden kendi kendine buralarda top gezdirir gibi gözüküyor. Yani ayı sezonu, toplama sezonu diyelim. Uzun vadeli alımları yapma sezonu hala sürüyor şu piyasada. Bitcoin an itibariyle 19.000 dolar, teknik seviyelere de şöyle bir vermiş olayım. Trading bir kafayı yedi de bir toplayamıyorum. Neyse kapatayım. Evet. Bugün Bollinger Band'ının alt çizgisi olan 18.232'deydik. Tam oradan da destek aldı. Ama hala alt tarafa doğru yakın olması biraz kıllandırmıyor değil. Yukarıda direnç seviyemiz 20.150'den geçiyor. Yani Bitcoin kabaca tekrar 20.000 dolar üzerine atmadan kısa vadeli herhangi bir işlem yapmanızı kesinlikle önermiyorum. Buralarda risk peşinde koşmayın. %5, %10 alacağım diye bir anda böyle eksi %30-40'da kendinizi bulmayın. Aşağıda destek seviyemiz ise kabaca 17.000 dolardan geçiyor diyebiliriz. Bu süreler trade yapmak için güzel zamanlar değil. Bu dönemlerde gerçekten uzun vadeli yatırım yapanlar, yavaş yavaş sepetini dolduranlar, kademeli kademeli alanlar bu piyasada yoluna bakar. Onun dışında alım satım için pek uygun bir ortam değil. Hani ne zaman olumlu bir haber gelir, burada yeniden dipten toplayanlar için bir fırsattır bu. Ama şahsen ben hani uzun vadeli pozisyonlarıma bu iğnenin dibinden alabiliyorsam eğer böyle bir mesela bugün işte dün birazcık az bir şey ekledim. Nereden ekledim? Ama 12.350 idi yani ben aldığımda. O arada 3-5 bir şey aldım. Ha, çok ciddi portföyüme oranla çok ciddi yüzdede mi dersek değil.
12.350 mi?
Neyi?
12.350 derken?
18.200 350, 18.350.
Ha, 18. 12.350 dedim de ben de şaşırdım.
Yok, yok canım, 12'dir şimdi karıştırma, 12 nereden çıktı?
Sen karıştırdın, sen dedin 12.
Yok oralarda ama dediğim gibi ben zaten uzun vadeliklerimi yaptığım için artık yüzdesel olarak çok ciddi bir anlam ifade etmeyecek böyle ufak ufak bir şeyler ekliyorum. Bakalım, bekleyeceğiz. Önümüzdeki hafta bu arada hazır yeri gelmişken değinelim. Biz Token 2049 etkinliği için Singapur'da olacağız. Orada da piyasanın önde gelen kripto paralarının sahipleri, kurucuları vesaire herkes orada olacak. Orada da bir havayı koklayacağız. Ne bekliyorlar, kim ne zaman boğa bekliyor, kim ne kadar çalışıyor hepsini size aktarmış olacağız. O yüzden hala abone olmayan yoktur şu piyasada bizi izleyip de abone olmayan, ama olmayan varsa da abone olmayı tekrar hatırlatayım. Çok değişik video bir ortamdan yayın yapacağız önümüzdeki hafta. Evet Oytun.
Evet. Evet, aslında Bitcoin tarafında hani teknik tarafla alakalı çok söylenecek bir şey var mı? Yani şu an temel taraf tekniği peşinden sürükletiyor yani bu açık ve net. Çünkü tamamıyla FED beklentisiyle şu an bütün dünya piyasalarında olduğu gibi Bitcoin ve kripto para ekosistemi içerisinde de fiyatlanmaları görüyoruz. Yani şu ortamda artık bugüne kadar zaten bir şey yapmadıysanız çarşamba gününü beklemekte fayda var. Çarşamba günü Türkiye saatiyle 21.30'da Powell ekranların karşısına geçecek ve kararı açıklayacak. Ekranların karşısına şey olmayacak tabii, yani şeyden açıklayacak. <laughs> <laughs> Web sitesi üzerinden açıklama gelecek. Şimdi tabii 75 baz puan fiyatlandı. Yani şu anda fiyatın içerisinde 75 baz puan kararı gelecekmiş gibi düşünülerek fiyatlama yapıldı. Ama tabii ki masada şu an 100 baz puan gibi bir seçenek de var. Yani çok güçlü bir seçenek olmasa da enflasyon verilerinin istendiği gibi gelmemesi sebebiyle 100 baz puan da şu anda masada duruyor. 75 baz puan çıkarsa biraz piyasalarda hani yükseliş trendi bir miktar daha olumlu yönde devam eder. Ama kalkıp 100 baz puan gibi bir faiz artışıyla çarşamba günü karşı karşıya kalırsak tabii o zaman piyasalar bunu negatif yönde fiyatlayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden yani yüzlük yüzü kuyruğuna geldik. 2 gün sonra karar açıklanacak. Eğer hiçbir pozisyon açmadıysanız kararı beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Ama ben hep aynı şeyi söylüyorum. Yani uzun vadeli bir pozisyon açacaksanız ve şimdiye kadar hiçbir pozisyon açmadıysanız, sıfırsa yani kripto paralardaki yatırımlarınız, bu seviyeler güzel seviyelerdir. Uzun vadeden buradan bana göre Bitcoin de alınır, Ethereum da alınır. Hangi altcoin'e gelecek görüyorsanız o altcoin alınır. Çünkü hepsi düşmüş durumda. Tabii Ethereum burada ayrı bir parantez açmak lazım. Çok soru geliyor. Ya merge, hani merge oldu. Başarılı bir şekilde de güncelleme yapıldı. Fiyat geri gidiyor Ethereum'da, yani Bitcoin'den daha fazla geri gitti Ethereum. Niye böyle oldu? Ama biz bunu burada zaten yayınlarda konuşmuştuk. Yani bu fısıltıyı al haberi sat mantığında merge gerçekleştikten sonra anlık olarak satış gelebilir ve bana göre şu anda o anlık satışı Ethereum tarafında yaşıyoruz. Düşmesi için hiçbir sebep yok. Yani güncelleme başarılı bir şekilde yapıldı ve bu güncellemeden sonra Ethereum'un önümüzdeki süreçte uzun vadede çok daha güçlendiği bir döneme doğru giriyoruz. O yüzden bana göre Ethereum tarafında gelen satışın hiçbir anlamı yok. İşte alamayanlar için bir alım fırsatı olarak gözüküyor. Bitcoin tarafında da yani illa teknik bir şey söylenecekse 20 bin doların üzerinde kalıcılık görmeden teknik taraf problemli gözüküyor, sıkıntılı gözüküyor. Düşüş piyasasının çok daha ağır bastığı bir grafik olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu hava birden değişebilir çarşamba günü veya birden negatif yönde değişebilir. Hep beraber çarşamba günkü karardan sonra grafiğin ne yöne doğru gittiğini göreceğiz diye düşünüyorum. Peki o zaman biz yavaş yavaş müsaade isteyelim. Perşembe günü canlı yayında saat 21.30'da yine buradayız. Orada çok daha detaylı bir şekilde konuşacağız. Kararlar da tabii ki gelmiş olacak. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bizi Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Videonun açıklamasında linkler mevcut. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.